Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demet. Dış Basında Türkiye programımızla yine karşınızdayım. Bugün on dokuz Ekim iki bin yirmi beş ve yine sizler için dünya basınında Türkiye ile ilgili gelişmeleri derledik. Hadi hep beraber neler konuşulmuş bir göz atalım. Günün ilk haberi Orta Doğu'daki önemli diplomatik gelişmelere dair. Reuters'tan bir haberle başlayalım. Pakistan ve Afganistan hükümetleri, Katar'ın arabuluculuğunda düzenlenen Doha görüşmelerinde Türkiye'nin de katılımıyla derhal bir ateşkese karar verdiklerini açıkladılar. Katar Dışişleri Bakanlığı bu önemli gelişmeyi duyururken Türkiye'nin görüşmelere katılımını özellikle vurguladı. Anlaşılan o ki Türkiye'nin barışa katkı sağlama konusunda önemli bir rol üstlendiği belirtiliyor. Bir diğer haber de yine Türk kültürüne ilişkin ilgi çekici bir belgesel niteliğinde. B B C, My Ultimate Turkey adıyla yayınlanan bir programda sunucu Nicky Bedi'nin Türkiye'nin güneybatısında yaptığı seyahate odaklanmış. Program boyunca Türkiye'nin tarihi, kültürel zenginlikleri ve eşsiz gastronomi dünyası gözler önüne serilmiş. Bu tür içeriklerin Türkiye'nin dünya üzerindeki tanınırlığını ve kültürel değerlerini daha çok kişiye ulaştırması oldukça kıymetli. Haaretz gazetesi, İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Hamas'la ilişkileri hakkındaki tavırlarını eleştiren bir yazı paylaşmış. Bu yazıda Türkiye'nin Hamas ile olan ilişkilerine de gönderme yapılmış. Neticede İsrail basını Türkiye'nin Gazze bölgesindeki rolünü sık sık tartışmaya devam ediyor. Rusya basınında bugün Türkiye ile ilgili bir haber yer almadı. Herhangi bir gelişme olmadığında bu tür sessizlik dönemlerini yaşamak mümkün. Ancak şunu da unutmamak gerek. Her sessizlik bazen önemli bir bekleyişe işaret edebilir. Son olarak bir gözlerimizi Yunan basınına çevirelim. Yunan basını geçtiğimiz günlerde olduğu gibi bugün de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaklaşan seçimlere değinmiş. Seçimde öne çıkan isimler Ersin Tatar ve Tufan Erhürman. Ancak maalesef yine Türkiye aleyhinde söylemlerle dolu içeriklere yer verilmiş. Yunan basını Ankara'nın bu süreçteki etkisinden şikayet ediyor ve adada var olan Türk gücünü sürekli olarak işgal tabiriyle değerlendirmeye devam ediyor. Bir diğer dikkat çekici konu ise Almanya'nın Türkiye'yi Avrupa Savunma Eylem Programı'na SAFE'e dahil etme yönünde verdiği desteğin Yunanistan'da yarattığı rahatsızlık. Haberlere göre bazı Yunan politikacılar bu karara karşı durmaktalar. Ancak uluslararası alanda Türkiye'nin diplomatik yollarla barışçıl çözüm anlayışının altı çiziliyor. Sevgili dinleyiciler, bugünlük Dış Basında Türkiye programımızın sonuna geldik. Bu program için sizlere dünya basınında Türkiye ile ilgili öne çıkan temel başlıkları aktarmış olduk. Yarın sabah başka başlıklarla tekrardan karşınızda olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Fason Radyo.